Çok sinirliyim. Dün o şapşik salatalık benden kaçmayı becerdi. Ama bugün hiçbir şekilde beceremeyecek. Aksine ben onu yakalayacağım, evet. Salatalığa benzeyen kızlar yumuşak şeyleri sever. Ayrıca pembe rengine bayılırlar. Bu yüzden kargo sipariş ettim. Evet, birazdan gelir. 2 saat sonra, evet. Ah, kargom sonunda geldi. Hemen kargomu açayım. Ne? Yahu ben ne istedim? Adamlar ne göndermiş? Ya bir de şapşikler. Bunları alana oyun kartı hediye ediyormuşlar. Şapşik, şapşik marka. Bu Nazlıcan TV L.O.L Bebek markasını hiç sevmedim. Şuna bak, bir de 200 benim boyum kadar şey göndermişler ya. Oturabiliyorum ya. Ayrıca oyun kartını ben ne yapayım ve resmen normalinden 800 kat büyük bulaşık süngeri bu. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Şunlara bak. Ben bunlarla nasıl tuzak kuracağım? Bir saniye, ben araba da istemiştim. İnşallah şu eşek kadar pembe şeyin içindedir. Neyse ki bu pembe şeyin içinde, yoksa sinirden deli olurdum. Neyse ben tuzağımı kurayım da salatalığı bekleyeyim. Ya kız, bu iş bebeğin ağzından emziği almak gibi kolay olacak. Hem de uyuyan bebeğin ağzından emziği almak kadar gibi kolay olacak. Aa, bu da ne? İçinde boncuk olan bir süs. Kocaman böyle bir şey ve oyun kartı. Oyun kartlarına bayılırım. Bakayım neliymiş? Kız ben 2 aydır bu oyun kartını arıyordum. Bunu sanırım kafaya yapıştırıyorduk. Daha sonra da burada da ifadeler oluyordu. O ifadeleri yapmaya çalışıyorduk ama kartı görmüyorduk. Hemen bunu almam lazım. Hareket ediyor neyse. Kız bu niye hareket ediyor? Anam. Kız ip. Ay. Yani ip takıldı, gelmiyor. Biraz daha zorlarsam da anlar. Neyse tuzağı çalıştırayım. Ay. Bu doğru alabilirim. Yani biraz daha hareket ediyor ama anlayamadım. Kız tuzakmış ya bu. Ya hayır saftirik salatalık ki hayır. <laughs> 2 dakika sonra. Saftirik salatalık hemence kandı oyun kartlarına.
Kız küfür mü ediyorsun, ne ediyorsun, dilini keserim. Kız tövbe yarabbi, küfür mü ediyorsun, ne ediyorsun? Neyse Nedime'yi çağırayım. Nedime kız. Nedime. Efendim patron. Nedime. Salatalığı hazırladım, gidebiliriz. Arabayı sen süreceğim. Yahu patron. 9 yıldır <laughs> 9 yıldır sekreterinim. Hangi sekreter patronunun arabasını sürer? Keşke özel şoför de tutsaydı. Kızım para yok para, maaşınızı zaten zar zor veriyorum diye bana sövüyorsun. Ayol ben sana iş saatlerince elma yemek yok demedim mi sen? Neyin elmasını yiyorsun? Ben Malatya elmasını yiyorum. Ya sus. Şunu arabaya koyup sür arabayı. Okey patron. Gir çevireyim. Yahu küfür mü ediyor? Ne diyor? Arka konuşmuyordu inşallah. Tövbe bismillah kız sus. Ya komşu falan gelecek, sus. Hı. Tamam aynen dedin, sıkıntı yok, ben gireyim. <laughs> Kız gözün çıkmıyor, maaşından keseceğim, bekle. Şipşak. Gidelim. Ha bir de arabanın hatırına elma yiyebilirsin. Eyvallah patron. Gidecekleri yere varınca. Patron gelecek. Tamam park et. 2 saat sonra. Aha buradasın, kimse bulamayacak. Ya patron bu küfür mü ediyor, ne yapıyor? Aman boş ver, ışıkları yak. Tamam. Bey iyi ki ışıklar yandı. Pa patron. Ne var Nedime? Fısı fısı fısı. Ne diyorsun be? Yahu hani böyle zamanlarda ne diyeceğin belli olmayınca fısı fısı derler ya hani ondan. Ha. Patron. Nedime ne var Allah aşkına gene? Bir baksana. Ne oldu Nedime? Patron sen bu salatalığı alırken hiç mi plan yapmadın? Kız bu karateci ünlü Ece Demirkan değil mi? Kız harbi bunu dövüş videolarında ben çok görmüştüm.
Şimdi bezinize yaptıracağım. Ya! Allah. Hey! Böyle gidersiniz. Evi hiç çivi çakmadan böyle yaparsanız olacağı budur velitler. Elmam boğazıma oturdu patron. Ay senin elmana.